Kırım Özerk Cumhuriyeti'nde yaşanan gerginlik hava yollarına da sıçradı. Kırım hava sahasının kapatılması üzerine Türk Hava Yolları İstanbul, Simferopol seferlerini iptal etti. T H Y'nin dün akşam saat on dokuz sıfır beşte Atatürk Havalimanı'ndan yapılması gereken İstanbul-Simferopol seferleri iptal edildi.
Evet, Simferopol'a gidecektim. İstanbul'dan e, kontrolden geçtim. Uçağa bindik. Uçakta bir on on beş dakika bekletildik. Bekledikten sonra kaptan e, anons yaptı. Simferopol'a e, uçuşlar yasaklandı. E, tekrar kontrola gidin dedi. Şu an kontrolümüzü yaptık. E, otel desk'e e, yönlendirdiler.
Yolcular uçuşun iptal edilmesi nedeniyle uçaktan indirilerek terminale geri getirildi. Türk Hava Yolları basın müşaviri Ali Genç ise Twitter hesabından yaptığı açıklamada Kırım hava sahasının kapanması nedeniyle yirmi sekiz Şubat ve bir Mart tarihlerinde yapılacak İstanbul-Simferopol-İstanbul seferlerinin iptal edildiğini duyurdu.